Kendine işkence ediyorsun.
Televizyonu kapatınca yaşadıklarımı hafızamdan silebileceğini mi sanıyorsun?
Sen oturup izlediğin zaman ne işe yarıyor peki? Kime ne faydası var?
En azından başkaları gibi olanları yok saymıyorum.
Civan, bu yok saymak değil. Biz hepimiz farkındayız. Hepimiz üzülüyoruz.
Anlamıyorsunuz. Haklısınız. Ben de Irak'a giderken bilmiyordum. Büyük gazeteci Civan Azizoğlu. Savaş muhabiri. Dünyam ne kadar küçükmüş o zaman.
Kendine haksızlık etme Civan. Sen hep işini çok iyi yaptın.
Doğru. Hep işimi çok iyi yaptım. Ama oradayken bile, tüm o vahşetin savaşın içindeyken bile sadece işimi çok iyi yaptım.
Kendine acımandan nefret ediyorum Civan. Kendini buraya hapsettin. Bırak güneş içeri girsin. Ya iyileşebilirsin, yeniden yürüyebilirsin.
Benim derdim bacaklarım mı sanıyorsun?
En azından buraya tıkılıp kalmazsın. Dışarıda bir hayat sürüp gidiyor. Sen her şeye sırtını döndün.
Cesur. Bazen çok içimden gelse de kızamıyorum sana. Ben de senin gibiydim çünkü. Tek farkımız ne biliyor musun? Benim o cehennemi yaşamış olmam. Günlerce o kan kokusunu solumuş olmam. Duymaya bile dayanamıyorsun. Bense birebir yaşadım. Tüm o vahşeti gördükten sonra hayatım eskisi gibi olabilir mi sence? Kucağımda ölen çocukları, sokağa yayılmış insan cesetlerini, o cesetlerin yaydığı iğrenç kokuyu, insanı delirten patlama seslerini, her gece kulağında bomba sesleriyle yalvaran insan çığlıklarıyla uyanmak nasıl bir duygudur biliyor musun sen? Her şeyi bilmek, görmek ama yardım edememek. O çaresizlik nasıl bir duygudur biliyor musun sen? Biliyor musun?